Adıyaman Baro Başkanı Bilal Doğan ve beraberindeki heyet on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla Mercan T V'yi ziyaret etti. Ziyarette Türkiye'de hukuki süreçler ile ilgili konular ele alınırken burada bir açıklama yapan Baro Başkanı Doğan, misafirperverliğinden ötürü teşekkür ederken başarı dileğinde bulundu.
Mercan T V ailesine teşekkür ediyoruz bizi kabul ettikleri için. on Ocak Dünya Çalışan Gazeteciler Günü. E, basının tarafsız ve bağımsız olması demokrasinin vazgeçilmezlerinden biridir. E, demokrasinin iyi işlemesi basının zorlamasıyla olur, basının tarafsızlığıyla olur. Ulusal medyanın tarafsızlığı önemlidir. Ama biz ilimiz için, Adıyaman için özellikle yerel basının Adıyaman ilinin gelişimine, kat, e, kalkınmasına sunduğu katkıları çok net görebiliyoruz. Bunun farkındayız. Bu anlamda yerel basının da desteklenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Özellikle kamu kurumlarının, sivil toplum örgütlerinin, S T K'ların, meslek odalarının e, yerel basına da her anlamda destek vermelerini biz talep ediyoruz, rica ediyoruz. Çünkü şehrin kalkınması bizim için çok önemli. Yani biz e, baro olarak elbette ki meslek kuruluşuyuz. Kamu kurumu niteliğinde bir meslek kuruluşuyuz. Sadece meslektaşlarımız değil, ilimizi de düşünmek zorundayız. Ve ilimizin gelişmesi açısından da basınımızın da desteklenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Biz bugün Adıyaman Barosu olarak bu anlamda Mercan T V'ye ziyarette bulunduk. E, Mercan T V'ye e, vasıtasıyla Adıyaman'da çalışan tüm gazetecilerimizin e, Gazeteciler Günü'nü de kutluyorum.
Mercan T V Genel Koordinatörü Aslan ise ziyaretlerinden dolayı teşekkür ederek çalışmalarında başarılar diledi.